Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Hileli Brawl Stars oynuyoruz. Arkadaşlar, hani yeni güncelleme geldi ya, aksesuarlar geldi ya, ben onların hepsini çıkardım. Ama hani şu iki geldi ya, bir de bu gelmiş. Yeni karakter. Gerçek Brawl Stars'ta yok değil mi arkadaşlar? Ama buna gelmiş. Şimdi bunların hepsini maxlayacağız arkadaşlar ve onlarla maç atacağız. Bence meyve kutu açalım. Zaten hiçbir şey çıkmayacak arkadaşlar. Bunları maxlayacağız ve yıldız gözlükleri ve aksesuarı çıkacaklar arkadaşlar. Şimdi açıyoruz. Bunları maxlayacağız ve yapacağız. Arkadaşlar burada gerçek Brawl Stars'ta oynamıyorum demeyin. Bu yeni Brawl Stars. Sınırsız. Ne isterseniz var. Hani yeni gelen kostümler bile var. Hani PSG şeyi geldi burada. Ondan sonra MC'ninki gelmiş öğrencimiz. Görmeyenleri gösteriyorum. Ondan sonra şeyinki gelmişti arkadaşlar. Delal. Bakın Delal'a geçti. Bakın maskot Delal. Başka gelmedi arkadaşlar. Herhalde arkadaşlar bu biraz gerçek Brawl Stars var ya. İşte herhalde bu yeni gelecek Brawl Stars'a. Biraz da şunu açalım. Bir kutu açalım arkadaşlar. Bunları başlayalım. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın sakın. Kanalımın adı Berkay Hamza Şahin. Berkay Hamza Şahin dedim yanlışlıkla arkadaşlar. Açıyorum bakalım. Hadi yapalım şimdi. Bu kadar oldular. Diğeri. Tamam, hepsi 8 8 arkadaşlar. Biraz çıktı. Aha. Aa, arkadaşlar bakın. Jackie'nin aksesuarı çıktı. Arkadaşlar bu arada karakterlerin 7 seviye üstü ya da 7 seviye olanları aksesuar çıkıyor. Benim gerçek Brawl Stars'ta Berkay Yıldız diye hesabım var. Onda benim El Primo'mun Yıldız gücü çıktı. Oo, sap parçalayıcı. Arkadaşlar bu videodan sonra ben ne zaman çekerim bilmiyorum. Gerçek Brawl Stars'a da gireceğiz. Şöyle. Aha arkadaşlar. Jackie tamamdır. Jackie başladık arkadaşlar. Yıldız gücü şu çıktı arkadaşlar onun. Jackie. Bakın arkadaşlar. Jackie. Bakın arkadaşlar çok az, aynen çok az kaldı. Çok az kaldı. Ve misilleme çıktı arkadaşlar Jackie'nin. Az kaldı onun da. Ve sağlam kask çıktı. Heh. Şimdi ve spoiler ona max oldu. Şimdi bunların yıldız gücünü çıkar. Ve hemen çıktı. Çok güzel arkadaşlar. Hemen hemen açıyorum. Ve bitiş askeri. Arkadaşlar o karakteri alalım. Hemen alalım. Hepin çıktı mı? Bunu çıktı. Evet, tamam. Jack nerede? Tamam. Arkadaşlar şimdi hepsini yıldız gücü çıktı. Şimdi sadece bunların yıldız güçleri ve aksesuarlarını deneyeceğiz. Şimdi bunu deneyelim. Dostluk içine girerek. Dostluk içine. Giriyoruz bakalım arkadaşlar. Önce bununkini oynayacağım. Bot da giriyorum arkadaşlar. Bazen ben gerçek girirsem olmuyor. Giremiyorum. Hemen şöyle. Bakalım nasıl bir karakter. Aa arkadaşlar bu tiki benziyor değil mi? Aa, atıyordu ya. Aynen onun. Aa, çok güzel arkadaşlar. Bildiğin gibi çok güzel. Dur. Dur bir daha deneyeceğim. Arkadaşlar. Bak tik gibi. Ha, can veriyor arkadaşlar. Bu yeni gelen karakter. Bu. İşte şu işte o can veriyor. Bakın. Yanmaz bak hemen verdi canı.
Çok güzelmiş arkadaşlar. Ultisini de deneyeceğiz. Dur arkadaşlar biraz diyeceğim. Çünkü ultisini denemedik. Diyemedik. Ben şu botla Spike bot 8 ultimi dondurayım. Tamam. Bunu aldık. Arkadaşlar. Gerek biraz yapacağız. <clears throat> Nerede şu 8 bit? 8 bit. Ha. Şöyle yaptım. Ha arkadaşlar. Duvar yapıyor. Bu duvar yapıyor arkadaşlar. Bu duvar yapıyor. Adam mesela arkadaşlar arkanızdan bir adam geliyor ya. Arkanızdan bir adam geliyor ya. Ha. İşte o zaman hemen o şey ultinizle bakın. Bak geliyor. Bak. Hem beni zıplattırıyor hem de engelliyor adamı. Çok güzelmiş arkadaşlar. Bakın bak. Şöyle gidiyor. Dur. Gelmesin diye bak. Gelsen. Bakın. Hemen gittiriyor. Çok güzelmiş arkadaşlar. Ben can basalım. <laughs> Arkadaşlar boşuna gitti. Anlam. Gel gel Frank. Hoppa. Nasıl arkadaşlar? Çok güzel değil mi? Oo arkadaşlar gördünüz mü? Bakın bakın bakın. Bakın. Hoppa hoppa. Çok güzel arkadaşlar. Arkadaşlar bu yeni karakter çok güzel. Bakın bakın bakın. Bak gözünü seveyim. Şuna bakın. Bir de arkadaşlar bu MVP gibi. Benziyor. Değil mi arkadaşlar? Hop, can dolduralım. Lan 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 öldüm arkadaşlar ya. Adam iyi oynadı. Aksesuar falan şeyler yaptık. Son karakterimiz Jackie. Arkadaşlar sadece aksesuarlarını deneyeceğim ben ya. Ama arkadaşlar o karakter kesin gelir. Arkadaşlar bak. Aa, arkadaşlar hızlandırıyor. Bakın bak yavaş hızlan. Bak bu böyle vuruyor arkadaşlar.
Bu böyle. Onu da öğrenmiş olduk. Arkadaşlar bugün size çok güzel videolar çektik. Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.